Bugün ilk karakterimi yapıyoruz. Roblox'um bitmiş. Çok çok şeyler aldım. Ondan. Kıyafet aldım mı? Bu var. De bunu siz gördünüz mü? Bir de bu var. Bakın bununla bu çok uyumlu duruyor bence. Ondan aldım. Bu erkek şey değil, değil mi arkadaşlar? Bence erkek şeyi. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bunları niye hiç almadım? Lan! Arkadaşlar. Bakın şu gösteremiyorum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar çok tatlı bir karakter yapacağım. Arkadaşımdan arkadaşım yazdı. Güzel bir karakter. Tatlı bir karakter yap diye. Tamam. Ama bu iğrenç duruyor bence. Bence siyah şeyler çok uyumlu. Tatlı da yok. Arkadaşlar önce bir şeylerimi değiştirmem gerek. Arkadaşlar bir, ben size yapıp geliyorum. Çünkü bunlar uyumlu değil. Değil mi? Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar. Tamam bakın siz bu karaktere geçince bunları giyince böyle oluyor ya, siz de böyle yapınca. Önce bunu yapın. Tamam. Yapınca da tamam çok tatlısın. Tamam. Böyle olsun ve her şeyi çıkartın. Bence güzel. Hadi biz geçelim. Bakın arkadaşlar bu da yeni gelmiş. Uf, almayanlar güncellesin önce. Güncelleyince veriyor. Sonra bu karakterle de oynayacağız. Uf, çok şey çıtlattırıyorum. Bu var ve bu var. Hangisi? Bence bu. Lan. Lan çok güzel görünüyor.
Ha niye ben dördüsünü de almadım? Saçma. Yok burada bir şeyler. Ayağımı kırmaya mı çalışıyorum yoksa? Tık diye ses çıkıyor ya. Acıyor birazcık değil mi? Siz sakın evde göbek açıklığı giymeyin. Giyerseniz annem size ne yapacağını biliyorsunuz. O taşaydı arkadaşlar, kedimiz. Arkadaşlar bakın. Bakın. Yok ya, bakmayın ya. Zaten belli olmuş. Değil mi? Ben eski karakterimdeki gibi. Ben birazcık hastayım. Yaz günlerinde. Benim annemin sesi arkadaşlar. Yani video çektiğim. Annem değil, annemin sesi. Diğerinde de Yağız'ın. Video çektim beraber. Bunu kim giyecek acaba? Acaba bunu kim giyecek? Çok merak ediyorum. Bu nasıl bir pantolon? Evet, güzel. Nasıl mı? Güzel bir pantolon.
Uf, ya. Bir şey yok. Değil mi? Ya bunlar ya ne ya? Değil mi arkadaşlar? Bence daha çok şey yapmalıydım. Neyse bu yeter bence. Arkadaşlar ben şunu planladım öncelik. Eyvah da oynayalım öncelik. Sonra başka bir oyun oynayalım diyorum. Tatlış bir karakter. Burada sona ermek üzere galiba. Ya da değil, anlamadım. Ah gözüm. Gözüm acıyor. Gözüm çok acıdı. Yaş geliyor sürekli gözümden. Lan nereye girmişim görememişim. Arkadaşlar bence böyle daha iyi. Arkadaşlar bitirdik şeyimizi burada. Tamam. Hey, burası Backroom'muş. Ben burası Backrooms olacağını bilmiyorum. Hayır hayır. Ya arkadaşlar bay bay. Şimdi buradan çıkacağım.